O bana ticareti öğretti. Babanız herhalde dedim. Yumuşak karnım bu benim. En büyük hayalim. Ya olur mu dedim Sayın Valim. Üzülerek söylüyorum. kırk yıldan beri seviyeli bir ilişkimiz var. Merhaba, ben İlhan Zincircioğlu. İzmir Ticaret Borsası Yönetim Kurulu üyesiyim ve aynı zamanda çekirdeksiz kuru üzüm ihracatıyla iştigal ediyorum. Borsanın kurumeyve Toptan Ticareti Meslek Komitesi'nde de bulunuyorum. Tahmin ediyorum bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri de borsa üyesiyim. Seviyeli bir ilişkimiz var. O bakımdan borsa benim için çok önemli. En büyük zevkim ve keyfim ailemle birlikte Çeşme'de istirahat etmek ve onlarla hoşça bir vakit geçirmek. Çünkü o beni rahatlatıyor açıkçası. Çok fazla iyi olduğum söylenemez. Daha çok gençlerden destek oluyorum. WhatsApp, Instagram ve Twitter ama WhatsApp olmazsa olmazımız. Çok fazla kullandığım söylenemez yani. Gençler bu konuda bizden daha ileri. E, gündemi Twitter'dan takip ediyorum. Ailem beni çok eleştiriyor ama işime deli gibi bağlıyım. Yani bir işkoliyim. Çünkü iki defa emekli oldum. İki defa emekli olduktan sonra tekrar çalışmaya başladım. Sonra ben inandım ki emekli olamayacağım. Dolayısıyla hayatta olmazsa olmaz bir ailem, iki işim. Ay beni yumuşak karnım bu benim. Oğlumu ilk önce işe aldım. Sonra bir beş sene çalıştıktan sonra işi sevmedi, bıraktı. Çok üzüldüm. Ama sonra gene bir şekilde onu işe aldım ve şu anda beraber çalışıyoruz. En azından benden sonra işi götürecek birinin olması beni açıkçası rahatlatıyor. Gene İzmir diyorum ama ikinci bir alternatif olsa belki İtalya olabilirdi. İzmir'de Göztepe ama esas tuttuğum takımı da söyleyeyim. Doğduğum şehir olan Denizli Spor. Denizli Spor fanatiyim aynı zamanda. Eskiden yapıyorduk. Yüzme en çok sevdiğim spor ama şu aşamada maalesef eskisi kadar yüzemiyorum. Yürüyüş yapıyorum fırsat buldukça sabahları.
Beni en çok etkileyen Doğan Avcıoğlu'nun Milli Kurtuluş Tarihi. Onu okudum. İnanılmaz keyifliydi. Bir de yeni çıkan kitaplara yakından takip ediyorum. Seviyorum kitap okumayı. Dürüstlük bir, işini sevmek iki, işinin başında olmak üç. Bir de işini çok iyi bilmek. Bu üç şey çok çok önemli bence. Ben yaklaşık kırk küsür seneden beri aynı sektörün içindeyim. Sektöre ilk girdiğimde düşündüğüm şey, kuru üzümü biz işlenmiş bir yarı mamul olarak yurt dışına ihraç ediyoruz. Ama isterdim ki bu her şeyden önce burada katma değeri yapılsın. Bir pasta olarak, bir çikolatanın içinde, bir kekin içinde, bir ekmeğin içinde katma değeri burada yapıldıktan sonra ihracat yapılsın. Maalesef üzülerek söylüyorum, kırk yıldan beri bunu beceremedik. Bu beni çok üzüyor açıkçası. Hala daha bunu ham madde olarak ihraç ediyoruz. Bu hoş bir şey değil. Kesinlikle gündüzleri. Kişi olarak e, kayınpederimi söyleyebilirim, İsmet Şen. Çünkü kayınpederimle tanışmazdan önce ticaret işinde değildim. Üniversiteyi mezun oldum. Sonra İzmir'de Sezak Halı Fabrikası'na girdim. Orada bir müdür olarak çalışırken kayınpederle beraber çalışmaya başladık. O bana ticareti öğretti, dürüstlüğü öğretti, ticaret etiğini öğretti ve aynı zamanda sektördeki pozisyonları öğretti. O bakımdan benim için çok önemlidir. Bir, bir de aynı sektörde bizim duayenlerimizden Joseph Cohen. Her ikisi de rahmetli oldu. Burada her ikisini de rahmetle anıyorum. Bence kurumsallık. Kurumsallık, tecrübe ve her şeyden önce güven geliyor. Dürüstlük, etik, güven, borsa bunları bana aşılamıştır. yetmiş sekizden beri bu camianın içindeyim. Çok dostluklar gördüm. Çok insanı yaralayan hadiseler de oldu. Ama şuna inandım ki iyi dostlarınız, dürüst arkadaşlarınız olduğu müddetçe hiçbir zaman sırtınız yere gelmez. Çok anım var. Siz de takdir edersiniz ki kırk yılın içinde inanılmaz anılarımız, iyi anılarımız oldu, kötü anılarımız oldu. Bir tatlı anımı anlatayım. iki bin on veya iki bin dokuz falan olması lazım. İzmir Ticaret Borsası'nın V O B kuruluşu ile ilgili İstanbul'a gitmiştik. O sene İzmir Valisi Cahit Kıraç Bey. Onu da davet ettik. Çünkü o da bizim için çok önemliydi. Çok destek vermişti. İstanbul'da beş yıldızlı bir otelin terasında geniş bir katılımlı toplantı halindeyiz. Ertesi gün de V O P'un imza töreni yapılacak. Cahit Bey'e siz dedim katılıyorsunuz değil mi? Ya İlhan Bey dedi kusura bakmayın dedi. Ben dedi katılamayacağım. Ya olur mu dedim Sayın Valim siz olmadan dedim kesinlikle böyle bir şey olmaz. İzmir'in en önemli kurumlarından biri burada dedim imza atıyor. Geleceğe bir adım atıyoruz. İzmir valisi olarak siz de bizim başımızda bulunun. Ne olur gelin dedim. Gelemem falan dedi. Ama ben çok ısrar edince madem öyle dedi ben dedi katılacağım dedi. Sonra ben döndüm Vali Bey'e dedim kusura bakmayın ben yokum o zaman <laughs> dedim. O bir anda inanılmaz bir şok oldu. Şu bakımdan yokum dedim çünkü o tarihte dedim benim önemli bir toplantım var, oraya gitmek mecburiyetindeyim. Takdir edersiniz ki herkes orada bir kahkahayı bastı. Böyle bir anım var bir. Bir de Kıbrıs'a gittik. Gene yönetim kuruluyla. Kıbrıs'ta Magosa'da kurtuluş liderlerinin birinin ofisine gittik. Aynı zamanda Magosa'nın belediye başkanı. Hem tanışıyoruz hem de karşılıklı fikir alışverişi yapıyoruz. O arada duvarda bir resmini gördüm. Ama belediye başkanıyla oradaki resim o kadar birbirine benziyor ki. Dedim babanız herhalde dedim. Yo babamız değil. O bizim dedi kurtuluş kahramanımız deyince orada da böyle bir tatlı anımız oldu. Bu borsa ile ilgili iki tane anım aklıma gelen. Beni en çok etkileyen Tarım Teknoloji Merkezi. İnanılmaz. Her şeyden önce şunu söyleyeyim. Yönetim Kurulu Başkanımız Işınsu Kestelli inanılmaz vizyoner bir başkan. elli sene sonranın tarımını şimdiden hesap edip bunun projelerini yapan bir vizyona sahip. Biz de yönetim kurulu olarak onun arkasındayız. Dolayısıyla bu Tarım Teknoloji Merkezi beni çok heyecanlandırıyor. Türkiye bir tarım ülkesi. Artı inanılmaz verimli topraklarımız var. Ama gel gelelim bunlar verimli kullanılamıyor, efektif kullanılamıyor. Bir de eski borsa binasının sosyal kültürel bir binaya dönüşüp burada gastronomi merkezi, sergi, artı toplantı salonları olarak bize hizmet etmesi, bu da beni heyecanlandırıyor açıkçası. Tarım bilhassa bu pandemi süresince anlaşıldı ki bütün ülkeler için ve herkes için olmazsa olmaz. Tarım üzerine gerekli olan yatırımlar, teknolojiler uygulandıktan sonra tarım bir şekilde servete dönüşeceğine inanıyorum açıkçası. En büyük hayalim Türkiye'nin mutlu, barış içinde, refah içinde, gençlerinin mutlu mesut yaşadığı bir ülke olması.
on sekiz yaşındaki İlhan Zincircioğlu'na en azından o yaşlarda inanılmaz heyecanlıydım, sabretmesini söylerdim. O yaşlara dönebilseydim tabii dünyayı farklı gözlerle görüp farklı gözlerle yorumlardım diye düşünüyorum. Tabii böyle bir şansımız yok.